Bültenin başında da bahsetmiştik. Şimdi yayınımızda Aile Sağlığı Merkezi grup elemanları adına çalışmalar yapan hemşire Büşra Şahiner var. Büşra Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Ben Büşra Hanım'ı duyamıyorum. Büşra Hanım, beni duyuyor musunuz?
Şu an sesle ilgili bir problem var mı?
Çok az geliyor bana Büşra Hanım'ın sesini. Tamamdır. Büşra Hanım, hoş geldiniz yayına tekrardan. Nasılsınız?
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederim. Büşra Hanım, hemen ben böyle konuya girmek istiyorum. Çünkü vaktimiz de kısıtlı. Şimdi Aile Sağlığı Merkezi grup elemanları kimlerden oluşuyor? Siz daha önce de bizim yayınlarımıza katıldınız ama şimdi belki bilmeyenler vardır. İlk önce bunlardan bahsedelim. Kimlerden oluşuyor bu Aile Sağlığı Merkezi grup elemanları dediğimiz?
Aslında şöyle başlamak istiyorum önce. Aile sağlığı merkezleri tanılama ve kronik hastalıkların takibinin yapıldığı kurumlardır. Ancak hem fiziki şartları açısından hem çalışma şartları açısından hak ettiği değere ulaşabilmiş değillerdir. Sizlerin grup elemanı olarak bildiğiniz aslında bizim de sağlıkçı dışında hiçbir sıfat kabul etmediğimiz bu grup hemşire, ebe, ATT, tıbbi sekreter ve temizlik personellerinden oluşmaktadır. Sayıları da 10.000'in üzerindedir. Kendileri kurumun en mağduru olmaya devam ediyor. Ben 2 yıldır yaklaşık bu çalışmaları yapıyorum. Bu sürede değişen tek şey zaman oldu. Mağduriyet aynı mağduriyet. Değişmeyen tek şey ise bu konuyla ilgili mücadelemiz oldu.
Yani siz sağlık ocağı dediğimiz artık aile sağlığı merkezi oldu. Çünkü ben az önce tam sizin sesinizi alamadım. Yani siz bir hemşiresiniz, aile sağlığı merkezinde çalışıyorsunuz. Kadrolu bir çalışan değilsiniz anladığım kadarıyla.
Kadrolu bir çalışan değilim. Hekimlerimizin dışarıdan istihdamını sağladığı sağlıkçılardan biriyim. Benim gibi yaklaşık 13.000 çalışan var.
Hı hı. Buradaki rolleriniz tam olarak ne oluyor bu sistemde baktığımızda?
Olmayan iş güvenceleri, olmayan sağlıkçı sıfatları, çok düşük olan maaşlarıyla gelişen ve değişen Türkiye şartlarına uyum sağlamakta güçlük çeken bir gruptan bahsediyoruz. İşe girerken bir sağlıkçı diploması isteniyor aslında ama meslek eleman sıfatıyla icra ettiriliyor. Bir ay sonra ise bazı arkadaşlarım bedeli asgari ücret dahi olmayan maaş bordrolarıyla karşılaşıyor. Bu sana yeter deniyor ama ne yazık ki bu hiç kimseye yetmiyor. Aile birliğinin çok değerli olduğunu konuştuğumuz şu günlerde de ne yazık ki bizler gelecek planı kuramıyoruz. Aile birliği sağlayamıyoruz. Aile birliği sağlayanlar ise bunu korumakta güçlük çekiyorlar. Şiddet durumlarında ise bizler beyaz kod verme yetkisine dahi sahip değiliz. Yürütülebilen bu sistem ne yazık ki artık yaşanabilir de değil.
Peki şimdi orada sadece mesela siz hemşirelik mi yapıyorsunuz? Yoksa farklı işlerde üstleniyor musunuz?
Şöyle, görev tanımımızla ilgili de karışıklıklar var ne yazık ki. Bazen bir hemşire arkadaşımızı danışmada görebiliriz. Danışmadakini tıbbi sekreterlik görevi yaparken de görebiliriz. Bu anlamda da ciddi problemlerimiz var. Bizlerin talebi ise iş güvencesinin sağlandığı, sağlıkçı sıfatının verildiği, iş barışının korunduğu ve kadrolu bir çalışma alanıdır. Bizlerin talebi temelde bakanlığa bağlı olan bu kurumlarda personel alımı, personelin maaşı gibi tüm konuların bakanlığa bağlı olmasıdır. Hekimlerin omzuna yük haline gelen bu sistemde Sağlık Bakanlığı'nın konuya el atmasını istiyoruz. Bakanlık bu işi devraldığı zaman bu konular daha kusursuz hale gelecektir. Çalışan için de mali ve özlük haklar korunmuş hale gelecektir.
Hı hı. Şimdi siz bir kadrolu sağlık personeli gibi siz de özlük hakkı istiyorsunuz. Yani bununla ilgili sizin kadrolu sağlık personeliyle aranızda ne gibi özlük hakkı farkları var? Bu farklar sizi nasıl etkiliyor? Yani günlük yaşamınızı nasıl etkiliyor?
Öncelikle bizlerin dediğim gibi bir görev tanımı olmadığı için her şeyi yapabilecek konumdayız. Ve hekimler tarafından işe alındığımız için bir iş güvencemiz yok. Yarın gelme derse gelecek bir işimiz olmayabiliyor. Doğum yapan arkadaşım doğum izninden sonra işine kavuşamamış olabiliyor. Askere giden arkadaşım döndüğünde tekrar işini bulamamakla karşı karşıya kalıyor. Maaşlar zaten olması gerekenin çok altında.
Hı hı. Yani bir kadrolu çalışan olmadığı için askere giden bir atıyorum işte ya da doğuma çıkan, doğum iznine çıkan bir hemşirenin yerine mecburen farklı bir hemşire geliyor ve o artık orada kalmış oluyor. Diğer doğuma çıkan hemşire de bu hakkını kaybetmiş oluyor sanırım.
Evet, çoğu zaman tekrar işine kavuşamıyor.
Kamu güvencesinden peki yoksun olmanın yarattığı en büyük sorun nedir sizce?
En büyük sorun aslında bu eleman ifadesi.
Hı hı.
Sağlık diplomasına sahip birinin eleman ismiyle anılıyor olması ne yazık ki çok acı. Bizler bu ifadeyi hafızalardan silip yerine büyük harflerle sağlıkçı yazmaya talibiz aslında. Mücadelemizin birinci amacı bu. Onun dışında iş güvencesinin sağlandığı, Türkiye şartlarına uyum sağlayabileceğimiz düzeyde bir mali ve özlük haklara sahip olmak istiyoruz.
Hı hı. Yani siz de normal hastanelerde çalışan bir hemşire gibi aynı hizmeti veriyorsunuz. Yani siz de hayat kurtarmaya yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi dediniz ki şiddet olaylarında beyaz kod vermeye yetkinizin olmadığını söylediniz. Ya bu sizin için nasıl bir güvensizlik yaratıyor? Orada mesela beyaz kod veremiyorsunuz. Öyle bir durum yaşadığınızda ne yapıyorsunuz?
Şöyle aslında aile sağlığı merkezi genel sıkıntısı güvenlik önlemlerinin çok az olması. AVM'ler kadar güvenli değil ASM'ler ne yazık ki. Çünkü girişlerde bir X-ray cihazı ya da güvenlik personeli olmadığı için şiddete çok açık, şiddete uygulanabilmesi için çok açık koşullar var. Ben ASM grup elemanları olarak şiddete uğradığımızda direkt olarak beyaz kod verme yetkimiz yok. Hekim çalışan koordinasyonu içerisinde verilebiliyor. Ama kadrolu arkadaşlarımız direkt olarak beyaz kod hakkını kullanabiliyorlar.
Hı hı. Peki ya bu sorun sanıyorum uzun yıllardır var. Çünkü siz hala bununla ilgili bir çalışmalar yapıyorsunuz, çaba gösteriyorsunuz. Aynı zamanda sosyal medyada da çok fazlasınız. Neden ya sizce neden bu uzun yıllardır bu sorunlar çözülemiyor? Neden göz ardı edilmiş?
Bu anlamda 2 yıl boyunca basın açıklamaları, köşe yazıları, siyasilerle görüşme gibi birçok faaliyette bulunduk. Ancak henüz bir yol kat edemedik. Bu konuyla ilgili bir gelişme duyamadık. Biz en kısa süre içerisinde bu konunun çözüme kavuşmasını istiyoruz.
Hı hı. Peki şimdi 2 yıldır böyle basın açıklamaları yaptığınızı söylediniz, siyasetçilerle görüştüğünüzü söylediniz. Ne gibi cevaplar aldınız onlardan?
Seyda Hanım, sesinizi alamadım ama son söylediğinizi anlayamadım.
Bu basın açıklamaları yapıyorsunuz son 2 yıldır. Bir de siyasetçilerle görüştünüz. Ne gibi cevaplar aldınız? Geliyor mu sesim?
Şöyle aslında bu sistemin değişmesi gerektiğini düşünüyorlar. Bizlere destek olan siyasi isimler de çok fazla. Ancak henüz dönüş alamadık. Bir önceki dönem Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca bu kadronun verileceğini söylemişti. Ancak o konuyla ilgili de henüz bir yeni bakanımızdan bir açıklama gelmedi.
Peki böyle birleşip bir bakanlıkla görüşme sağlayabilmek adına çalışmalarınız oldu mu?
Evet, bu konuyla ilgili örgütlenmiş sayısız grup elemanı var. Hem sosyal medyayı hem sahayı gayet güzel yönetip sorunlarımızı ulaştırabileceğimiz her yere ulaştırmaya çalışıyoruz. Konuşabildiğimiz her yerde de bu konunun öncülüğünü yapmaya devam edeceğiz.
Peki şimdi son olarak konuyu da netleştirmek gerekirse, süremizin de sonuna geldik yavaş yavaş. Bugün sizi dinleyen yetkililere, kamuoyuna ve diğer sağlık çalışanlarına net bir mesaj verecek olursanız ne söylersiniz?
Sağlık Bakanlığı'na bağlı olan bu kurumlarda çalışan herkesin iş güvencesinin sağlandığı, iş barışının korunduğu, sağlıkçı sıfatının verildiği kadrolu bir çalışma alanı talep ediyoruz biz. Öncelikle hedefimiz eleman ifadesinin ortadan kaldırılması ve hekim ve hemşire, ATT, ebe, tıbbi sekreter ve temizlik personeli karşı karşıya getirmemektir. Bizler aynı sektörün değerli çalışanlarıyız ama hekimlerle işçi patron ilişkisi kurmak istemiyoruz. Bu sistemi sağlayabildiğimizde birinci basamak sağlık hizmetleri de kalkınabilmiş olacak. Bu anlamda da değerli bir işe imza atılmış olacak.
Hı hı. Tamamdır. O zaman son olarak da sözlerinizi böyle alsam, çünkü rejiden de uyarılar var. Sonuna geldik diye ben bir yandan da kendi sesimi de duyuyorum da o sırada da kafam çok karışıyor. Büşra Hanım, çok teşekkür ederim. Yine söylemek istediğiniz, vurgu yapmak istediğiniz yerler varsa tekrar isterseniz konuşabilirsiniz.
Ben bana, benim aracılığımla grup elemanlarına yayınınıza yer verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Kadrolu günlerde görüşmek üzere demek istiyorum. Teşekkürler.